Tarhanamızı yaptık. Efendim. Yeter. Çok fazla çıkmadı. Bir de şuraya yaydırdık. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Sizce burada kaç kilo vardır? İçeride de var tabii. Orayı gösteremeyeceğim. O da müsait değil. İnşallah Allah hayırlısıyla yemeği nasip etsin. Tarhanamızı yaptık efendim. Kararken, tarhanamızı kararken gösteremedim. Çünkü şarjım takamamıştım. Akşam elektrik kesildi. Bir de burada var. Şimdi şeyden, gözelden e, geçireceğiz. Yok, üç kilodan fazla. Burada ne kadar var? Daha geçireceğiz ya. Un ufak olacak, daha fazla olacak. Bu toplu toplu taneleri de düşün. İçeride de var. Yani bir e, kırk elli kilo var. İçeride de en az bunun kadar var. Tahminen. Bakın top top. Bunlar ayrılacak. Tabii. Bak. En az bu kadar içeriki odada da var. Hmm. Çiğ çiğ de yeniyor biliyor musunuz bunlar? Tarhana, manav tarhanası, iri taneli. Şöyle iri taneli olacak bakın. Şöyle taneleri böyle olacak, böyle iri taneli. Bazısı robottan e, geçiriyor. Küçücük yapıyorlar şey kadar, sevmiyorum ben. Mesela şu yenir. Çiğ yenir. Hmm. <laughs> Bizim kendimize anca yeter bu. Bursa'da evli kardeşim var. Ona yollayacağız. Hasta bir dayıcığım var. Şifa olsun ona. Ona yollayacağız. Beşer kilo. Keşke iş bende olsa, keşke de bedava yollarım, ne olacak? Bir de burada var. İçeriki odayı gösteremeyeceğim. Paylaşmaktır. Haklısın da işte mal benim malım değil. Babam e, biraz şey, benim gibi değil. Çok paylaşmayı sevmez. Bu kadar işte. Çünkü yapacağım dedim ya.
Şunlar kapya biber. Bunlar hep gözelden geçirilecek. Bakın erimiş zaten, eriyor. Gözelden geçirilecek. Hafif şu an kurumaya aldık. Hafif ku ay aynen. Oh, mis gibi kokuyor. Şunlar düşünsene bak. Bunlar da parçalanacak. Hepsi en az içeridekiyle birlikte yine bir elli beş kilo falan çıkar tahminen. Hmm. Canınız kalacak ama özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Hayır, ben bunu şey için gösteriyorum. Tarhana yapacağım dedim ya arkadaşlara. Daha var ya, şimdiyken bile yeniyor. Hı hı. Şu an kurutuyoruz. Efendim tarhanamızı. Vallahi babamla yaptık. İki kişi. Bileğe kuvvet. Vallahi çevirirken var ya kanter içinde kaldık. Allah'tan ee, sekiz buçuk gibi başladık işte. Dokuz buçukta bitti. On yoktu yani, ona geliyordu. İçin malzemesi. Söyleyeyim mi nasıl yaptığımızı? Şimdi e, dün değil, dün müydü ya? Bugün ne? Pazar. Dün akşam yoğurt mayaladım. Yoğurt dışarıda duruyor. Kaç kilo? yedi kilo kadar yoğurt mayaladım. Yok pardon ya, on kilo kadar. Ee, beş kilosu çiğden da dolaba attık. Hafif kaynattık. Bir on dakika kaynattık. Buzluğa attık. Onu çıkarttık erkenden. Çözülmesi için. Sonra mayalanmış yoğurt dışarıda kaldı. Biraz hafif ekşi olacak yoğurt. Onun özelliği o. Hafif ekşiyecek. Sonra kapya biber. Ee, o da bakayım biz kendimize göre e, üç kilo yeterli oldu. Onlar da haşlanacak. Yani biraz hafif eriyecek. Bunlar da küçük küçük doğradık. Gerçi biraz iri doğramışız. Acele oldu. Küp küp doğradık. Küçük küçük. Bazı yerlere annemin büyük kalmış. Neyse onlar zaten gözelden geçecek. Aleykümselam, hoş geldin ya.
Ya peş peşine attım söyleyeyim kazana. Önce sütleri at, sütü attık. Yo, arkasından yoğurdu attık. Arkasından iki kilo kadar göce attık. Küçük göce, tarhanalık göce. Valla tarhana yaptık, ne yapalım? Sabah yedide kalktık. Annemle ben domatesleri falan soyduk. üç kilo kadar domates soyduk. üç, yok pardon beş kilo kadar domates soyduk. Ya şey var. E, söyle. Rüzgar. E, sizin yok mu orada köy pazarı var. Köylü pazarı. Bizim burada var. Ama biz kendimiz yapıyoruz. Ne yaptıklarını, nasıl ettiklerini bilemezsin. Şimdi herkes Müslüman evladıyım diyor ama nasıl temiz yaptığını bilemezsin. Şu an kendim bile yaparken yani dikkat etmeye çalışıyorum. Sineklik var. Sinekler olmasın etmesin. Biraz yaydıralım. Üst üste binik olmasın. Dışarıda bir yer var. Güneş görüyor. Gözelden geçireceğiz. Gözel de şu. <clears throat> Göstereyim. Bakın. Gözel şu. Gözel. Gözel deniliyor buna. Buradan elekten geçirilecek. Hasır gibi bakın. Buradan geçirilecek tarhana. Ve yine kurutulacak. Allah kolaylık versin Deryacığım. Aşko, aşko, kuşko. Neyse dışarı çıkayım. Bir çayımı içeyim. Çayımızı içelim. Tarhana kurutuyoruz. Hmm, bir tane daha alacağım, ağzımı açacağım. Hmm, yam yam yam. Gelelim çayımızı içtik mi?
Ben daha da kurudu mu olmaz. Yavaş yavaş yapmak lazım bunları.
Tamam, kapatalım da yapalım bari. Hmm.
Böyle olmaz. Yapmak.
Ben bir şey söyleyeyim sana. Şimdi bile tadı çok güzel. Yengemler ne dedi? Götürünce. Ay vallahi kapatayım, canını çekti şimdi bak, göz hakkı diye bir şey var. Ay hakkınızı helal edin. Canım çekti diyorlar anne habire.
Göstermeyeyim. Tamam. Ben şimdi Rüzgar. Köylü pazarı var. Bulunduğun semtin illaki bir köylü pazarı olur. Köy insanları bu tür şeyleri satarlar, tarhanaları. Bir taneli kaldı. Böyle olmayacak aslında. Küçük küçük böyle çevireceğim de. Biz iki sene sonra yaptık. İki sene evvel daha şeydik, dinçtik. Daha gençtin sonuçta. İnsan şeyden düşüyor. Ay. Heh, vardır ya. Vallahi bak dert olur bana ha. Üzülürüm ben. Ar oradan. Böyle temiz bildirimleri, eli ayağı düzgün insanlar var. Herkesten alma öyle. Tertemiz, eli ayağı düzgün kadınlar var. Onlardan al. Kapya biber. Süt. Ama orijinal süt olacak. İnek sütü. Daha yeni. Bir sabahtan aldık. Hemen pardon akşamdan aldık. Akşam sütü kaynattık. Difrize koyduk. Bir tanesini de mayaladım. beş kiloyu mayaladım. beş kiloyu çiğden koyduk. on dakika kaynattık. Ha, turşuyu ben ayattı zaten ya. Taranayı bırak, turşu hele hiç. Ondan sonra dediğim gibi sütümü kaynattık. Yoğurt, arkasından üç kilo göce. Göceyi de attık. Ee, arkasından domatesleri doğrayıp doğranmıştı zaten. Sabahleyin hallettik onları annemle. Domates, arkasından kapya biberleri attık. Arkasından e, tabii devamlı karıştırıyoruz. Durmayacak kesinlikle. Karıştırıyoruz. En sonda işte un dökmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş. E, sonra bayağı bir koyulaşıyor. İşin aslı burada başlıyor. Bilek kuvveti. Kardeşim kaytardı. Erkek kardeşim var maşallah. bir yetmiş sekiz boyunda doksan kilo. O gelseydi kaytardı, belim ağrıyor, şu ağrıyor, bu ağrıyor. Mazeret, bin tane mazeret sunmuş babama. Gelmedi. Arkadaşlarına gezecektir beyefendi. O gelseydi daha rahat ederdik. O gelmedi. E, babamla ben. E, annem zaten kalp hastası, yarım. Nereye kadar yapacak kadın? Beraber kardık. Yengem de geldi. Azıcık o çevirdi. Amcamın, annemin amcasının şeyi. Amca çocuklarının hanımı, yengemiz. O geldi. Yani bu. Onlar kapya biber koymuyormuş hatta. Bursa'dan yayın.
Götür o içeri gözlerle götür.
Tamam, şu çayımı içeyim de.
Hem iç hem yap.
Yapalım yavaş yavaş. Şimdi bunu hafif şey oldu, kurudu. Ee, hamur halindeydi. Ham sıcaktı pardon, soğudu. Şimdi işin aslı kaç elden geçiyor bakın. Gözelden geçireceğiz. Hemen kapatayım da. Hadi bakalım, ben kapatıyorum. Aleykümselam. Geçirelim şunu da anne. E, oraya yukarı mı götüreceğiz havalandırmaya? He?
Evet, evet.
Ama onu benim başımda dikilmem lazım.
İçeriye.
Şeyde yukarıda. Orada durman lazım. Tarhana. Evet, manav tarhanası. Yaptık sabahleyin vallahi. yediden beri ayaktayız. İki saatte yapmışızdır değil mi anne?
Ne?
İki saatte yaptık da. Yani iki, iki buçuk saat falan sürdü. Yaptık çok şükür. Aa, bunu gözelden geçireceğiz. Bakın asıl içi böyle. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. İşimiz daha çok. Yaptık yaptık tarhana yaptık çok şükür. Yaptık. Bir de burada var. Bunlar kadar en az içeriki odada da var serili. Kanepeleri açtık. Allah razı olsun. Allah ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla yemeği nasip etsin inşallah. Cümlemize, herkese. Bak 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 bak. İyi bir gerçi kapya biberleri biraz acele, babam acele ettirdi bize. Küçük küçük doğrayacaktık. Tam biberlere şey yaptık, haşladık, çıkardık. Soğumaya bıraktık, doğruyorduk. Hemen getirin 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 dedi. Ama bunlar geçermiş bak, eriyor daha. Eriyor. Şeyden geçermiş.
Neyse ben kapatıyorum. Biraz size manzara göstereyim. Köyün manzarasını. Bu bizim kartalımız. Bu da köyümüzün bayır yolu. Aşağı şu caminin bayır yolu. Gözüküyor mu? Kapatayım da sinekliği şey gelmesin. Sinek gelir sonra, sinekliği kapatalım. Bursa. Neyse ben kapatıyorum. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar. Bursa, Bursa.